Selamlar millet, ben Badgy ve bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunda da Stick Empires, yani çubuk e, o ordular ne lan? Çubuk imparatorluklar. Ve yanımda Berkan var, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Uzun süredir görmediğiniz birisi, bu arada senin sesini arttırayım. Heh. Ee, bildiğiniz gibi uzun süredir video çekmiyorduk Berkan'la beraber.
Evet, şimdi <chuckles>
Aynı zamanda Stick Empires de çekmiyorduk. Biz direkt Flash oyun çekmiyorduk hatta. Ee, böyle bir yeniden re- reunited olup bir e, V S atalım dedik. Bir konuşuruz, bir podcast tarzında bir şey yaparız dedik. Şimdi
En azından kanalın şeyi artsın yani içerik ana içerik açısından da hem artar hem de en azından hem multiplayer açısından da birazcık da katkıda bulunmuş oluruz.
evet, günümüz olaylarından biraz şöyle uzaklaşırız, siyasetten vesaire.
Hı hı. Zaten onlar yasak konular.
Tabii ki. Aynen. Şimdi hazırsan kankam gönderiyorum maç isteğine.
Gönder bakalım.
Şu anda oldların gözü dolu dolu. Tabii ki de benim klasik Empire'ımı hepiniz biliyorsunuz. Bunu seçiyorum.
Ben de order seçtim, hadi bakalım.
Eski takipçilerimiz şu anda bayağı bir tebessüm etmiştir. Abi bir dakika. Çok kötü bir şey. Heh, tamam. Bas bas bas. Tamamdır. Şimdi yani çok diyecek bir şey yok lan aslında. Şimdi diyelim biz küs değiliz arkadaşlar. Yani bir, bir ara küstük. Tekrar barıştık. Sonra yine küstük ama tekrar barıştık. E, akabinde ne oldu? Tekrar beraber olduk yani.
Ya öyle bir şey olsa zaten biz size söylerdik yani küs olsak falan filan diye bu şekilde.
Yani zaten küs olsak falan ben durduk yere niye Berkan'a şey rahmet dileyim ki yani, hani biliyorsunuz bu arada onun da halısı vefat etmişti. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol tekrardan. Ama onun günü geçti zaten ya.
Evet, oyun biraz kasıyorsa kusura bakmayın. Oyunu şeyden oynadığım, oynadığımız için, Adobe Flash Player Debug'dan oynadığımız için biraz yaprak gibi bir görüntü olabilir. Evet, oğlum ben High'da oynadığım için böyle lan galiba. Low'a çekme. Heh, bak biraz daha oyun akıcı oldu. Ya bu video niye bu kadar durgunuz hiç bir fikrim yok.
Yo, durgun değiliz aslında.
Yani çok konuşacak bir konumuz yok sadece.
Hı hı.
Var, Discord'un sesi fullde değil mi? Bakayım. E, fullde, tamam. Bile bile oyunun sesini kapattım çünkü oyunun sesi benim sesimi çok bastırıyor. Aynı, aynı şekilde senin sesinde.
Şunu yapalım, tamamdır.
Şunu yapmayı özlemişim oyunda ya.
Dın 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 dın.
Yes daddy. Daddy.
Lan korktum. Lan korktum.
Evet şey kulaklık gitti.
Madene gitsen de. Hı. Bu arada bu görünümleri hiç şeyle almadık. <laughs> Şeyden indirdik zaten. Neydi bu? Ee, ha, bir özel bir client indirdik. Yani zaten bunları almanız için affedersiniz de gö- yapmanız lazım yani. Bir tarafınızı yırtmanız lazım, öyle diyeyim.
Ya, ya bayağı bir uğraşmanız lazım doğru konuşursak.
Yani. Ya zorlasak yani alamayacağımız görünümler. Rüyamızda bile göremeyeceğimiz görünümler.
Ama bir de bakmışız ki uzun zamandır girmeyerek bütün görünümler aslında hepsi çöpe gidiyor.
Değil mi? <laughs> Oğlum bu arada bu clientler oyunun en başından beri varmış.
<chuckles>
Yani bu oyun ilk çıktığından beri varmış. Biz iki bin yirmi iki oldu yeni keşfediyoruz amına. Ne iki bin yirmi ikisi lan? iki bin yirmi üç.
Tabii ki.
Abi bunu bassam param boşa gider mi? Gitmez bence lan. Değer değer. Dev yasak değil mi?
Dev yasak.
Arkada şarkı olmayınca oyun o kadar durgun oluyor ki.
Hardcore olmamak lazım bir süre sonra.
Aha bakın gidiyor arkadaşlar.
Riske girersek işin sırrı bu.
Gidiyor. Oy. Adam iyi asker basmış. Tamam gel sen de şuraya. Bir dakika ne, ne basmış başka? Ha tamam, Merik basmış. Bence daha fazla adam var da geride tutuyor bile bile.
<chuckles> Belli olmaz.
Bak gü bak gülüyor ya kesin.
Ne yapacağım oğlum? <chuckles>
Ya kesin bak alttan pislik bir şeyler yapıyor, hissediyorum bak.
Yo yo böyle bir şey yapmam.
Tabii canım. Geçen, geçen önüme yüz bin kişilik şeyi çıkarmıştı.
Ne çıkarmışım lan?
Ha, şey yüz bin şaka amaçlı lan, şey değil.
<chuckles>
Neydi? Hani böyle askerlerini geriye çekmiştin ya görmeyeyim diye. Ben böyle çarok atıyordum ortadan. Os. Oğlum yanarlı dönerli ne güzel bir şey lan şey o. Baksana şu büyücü dedenin asasına. Sakalı benim dedeminkinden uzun amına. Oğlum bak kesin var ya biraz daha şey var orada. Hissedebiliyorum. Gel sen de şuraya. O Eklipsor basmış. Eklipsor ne lan? Albatross. Az önce Albatross'a Eklipsor dedim amına. Eklipsor bu benim askerim. Bir tane daha basar mıyız lan? Tamamdır, bir tane daha basarız. dokuz yapar. Tamamdır, bir tane daha. Korktum ama
Evet gene benim mikrofon G G.
ödüm koptu. Ödüm ödüm.
Aha.
Ne oldu? Oha.
Wap.
Adam gör adam görünmezlikte öldü amına.
<chuckles> Olur öyle şeyler.
Lan oğlum ben niye Discord konuşmalarını gösterdim yanlışlıkla ya?
Olur öyle şeyler, bir şey olmaz.
Sadece Discord'u gösterdim lan, konuşmaları göstermedim.
Olur öyle şeyler.
Çünkü ortada kabak gibi oyun olduğu için şu boşlukları falan zaten şey yaparız. İleride hallederiz. Hallederiz, yaparız, ederiz, uçarız. Abi şunlar çok sıkıntı ya. Biraz daha bundan basalım bence. Baksana yakıyorlar adamı. Oğlum adamın lavı şeyi zaten, görünümü zaten lav. Bir de yanıyor üstüne. Bunların ekstra dirençli olması gerekmiyor mu?
<chuckles> Ya kostümler kostüm.
Ya ama gerçi biz Stick Empires oynuyoruz. Legacy oynamıyoruz. Legacy olsa o zaman geçerliydi. Abo bu ping ne lan? Oy. Hayvan gibi ping var şu an oyunda. Görmeniz lazım. Şöyle iki tane şundan basalım. Bak şu an oyun uçuyor uçuyor. Görmen lazım. Uçuyor amına.
Hı hı.
Abi baksana çok fazla asker basmış ya. Daha doğrusu bak şu elemanlar çok sıkıntı bak. Şunları görüyorsunuz değil mi? Yeşil panel içindekiler. Şurada bir gelsin.
Gene adam şekil yaptı, geri geliyor bak. Havalı havalı hem de. <chuckles>
Moonwalk yapıyor değil mi? <laughs>
Şimdi ne yapalım?
Bu, bu arada biz son olaylar hakkında hiç konuşmadık lan nedense. Neyse siktir.
Hı.
Bir tane daha video çekecektik. O fail olmuştu. Hani şey vardı ya, Bubble League oynuyorduk ya.
Evet.
Abi ben onda salak gibi kaydı açmayı unutmuşum ya. Yemin ederim bak bilerek yaptıysam en adi. Hadi lan. Ah dojlayamadı hiçbirini ya. Amına kodumun senin var ya bombacı diye alanın.
Hı hı.
Saldırıyorlar mı lan bir dakika. Şunu seç. Yok gelmiyorlar tamam.
Hı.
Senin orada hazırsa ben saldırıyorum.
Benim ordum ne? Hazır benim ordum.
Tamam o zaman geliyorum.
<clears throat>
Dur. Ben Kemal geliyorum abi.
Ben Kemal. Geliyorum. Allahu Ekber.
Basamıyorum lan dur. Bekle bekle. Bir şey yapmam lazım ekstra. Oğlum bir dakika ben niye seçemiyorum? Heh. Allahu Ekber. Aaaa! Charge! Bak, siz, bende de Spartan Soğuk var bak adam.
Ya tam atacaktım.
Oy! Ay! Canını yere. Maroka'yı aşkın olayım. Yap artık bir hareketini. Ulan aşkın olayım diyorum da ben Fenerbahçeliyim. Messias Darkness. Oğlum bunları niye şey yapamıyorum, bir dakika. Of, hayvan gibi ping var. Tandio.
Aksakal Mercedes. Mercedes. Küçük Mercedes.
Mercedes diyor lan bu arada orada.
Mercedes. Abi ilk adamsa Mercedes. Hayır, Merik G G oldu.
Haydi! Saldırın! Koyun ebelerine! Lan daha sana gerizekalı ne bakıyorsun?
<laughs>
Adam eline almış baltayı şöyle yere bakıyor. Amına siktimin malı. Tandio. Oyun şu an gram ilerlemiyor. Heh.
Hadi oğlum bari onu al be. Hadi be, alamadı.
Oğlum alamadı hiçbirini var ya. Şunları ben bir garnizona göndereyim. Beyler siz saldırın. Gerizekalılar siz saldırın, siz saldırın. Madenciler öne. Dur.
Lan gel buraya. Hayır. <laughs> Saldır. <laughs> Saldır bana.
Sana giriyorsun.
Allah.
Oha oha, hayvan gibi lag var. Bir de video çekiyorum ya. Hadi! Hadi! <laughs> Kanka aklıma şey geldi. Hani böyle hitbox olayı geldi lan. Hani vardı ya şöyle. Böyle kalenin canı azıcık bir şey kalmıştı, tamam mı? Eski takipçilerimiz yine hatırlar o olayı. Abi kana- kanalın en ikonik olayı olsa gerek. Bak şey yapıyordu böyle, tamam mı? <laughs> Olayı bilmeyenler için anlatayım bak. Şu kalenin canını görüyorsunuz değil mi? Bak şu şuradaydı, şöyle gıdım bir şey kalmıştı, tamam mı? Şu, yine şu Juggernaut'tan vardı. Böyle vuruyordu, tamam mı? Böyle azıcık canı kalmıştı. Yani ilk önce benim asker vurarsa ben kazanıyorum ama Berkan'ın ki şurada kale okçusu vardı. O vurursa şey hayatta kalıyordu. Ama hayatta kalamamıştı, o yüzden kazanmıştım.
<laughs>
Var ya, aldığım en iyi galibiyet olabilirdi. Spartans. Huu.
La animasyon bug'a girdi. What the fuck?
Ne oldu lan?
Animasyon bug'a girdi kanka. Bir tanesi.
Nasıl bir bug'a girdi lan?
Kanka böyle şey oldu şimdi. Mızrağı saplamadan önce senin senin charger kanka saplanmadan önce yere düştü. Benim o sırada animasyon glitchlendi gibi bir şeyler oldu. <laughs> Ya, anlamsız abi. Allah.
Oh my god.
Hadi bakalım bu sefer böyle bir şey deneyelim.
Şu an istesem saldırıp oyunu bitirebilirim ama biz biliyorsunuz tabii ki de. E, geleneğimiz. üç tane fight yaparız. Yani en çok e, zafer alan kaleyi diker mantığı. Abi adam sadece şuna Spartan Hook yapıyor. Kafayı yemelik.
<laughs> Taktik kanka.
Ya bir de çok gıcık eden bir özellik bir şey değil mi?
En azından Charger kadar fazla şey yapmıyor.
Değil mi? Hasar yemiyor.
<laughs> Şimdi kaç tane oldu?
Bu arada video kaç dakika oldu bakalım.
Öyle bakalım.
on üç dakika olmuş lan, oha. Bir tane daha fight yaparız lan o zaman. Bir tane daha yaparız, tamam mı? Onu kazanan kaleyi alır.
Yani babuş.
Çünkü on üç dakika oldu. Yani böyle bir yarım saat falan olursa çok büyük editleme girer buna. Dur lan, charge'larımı göndereceğim sadece oraya. Hayırdır birader, sen bizim çocuğa çatmışsın.
<laughs> Geri kaç.
Oy!
Geri kaç, geri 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 geri.
Racon! Racon keserken biz abi. Racon keserken erkekler. Ya charger'ım bitti. Charge özelliğimi doldurun. Oğlum bu arada çok deli fight dönüyor şu anda. Sarp taklaya gelecek.
Oğlum aynı anda hasar yedik lan.
Oğlum bunları charge'layamıyorum. Niye böyle?
<laughs> Habire Sparta Hook yapıyorum. Vaa.
Aa, arada Shadow Wrath varmış lan, hiç fark etmedim ha.
Öldü o da. Mine'lar geri gitse farkına varacağım mı?
Abi yeterli manam mı yok diyorum. Şey, charge basmak on beş manaymış amına.
Görüşürüz.
Nereye gidiyor lan bu?
Vaa. Vaa. <laughs>
Buraya geldiğine pişman oldu. Abi hayır. Kaybediyoruz. Bu fight sayılıyor değil mi? Sayılıyor, sayılıyor mu sayılmıyor mu?
Sayıl sayılıyor sayılıyor sayılsın hadi.
Ya bunu da kaybettik yüzde yüz.
Eğlenceli oluyor çünkü.
Haydi yolluyorum artık.
Baksana.
Allahu Ekber. Hepsini getirmeyeyim lan, dur. Siz geride kalın, tamam mı? Sen geliyorsun bak. Bu geliyor. Bak şu ikisi geliyor, tamam mı? Savaş taktiğimi gösteriyorum şimdi size arkadaşlar. Tabi Berkan göremediği için burayı.
Habire bir Spartan <laughs> yapıyorum, bu ne?
Abi kafayı yemelik, kafayı yemelik. Migren sebebi. Abi kalp krizi ya.
<laughs>
Hadi koş koş koş. Uy.
Hadi oğlum dayan lan.
Üf, aslan parçam be.
Geliyorlar.
Sadece iki tanesini getirin lan. Ne vuruyorsun lan? Ablana ne vuruyorsun oğlum?
<laughs> Abla mı? Abla her şeyi derler.
Medusa kadın olduğu için tabi. Ya dayı diyecek halimiz yok amına. Ve kaleyi alıyoruz arkadaşlar.
Aa!
Devralıyoruz.
Hadi oğlum bari geri şey gelsin be.
Oğlum madenciler.
Ya.
Ha, madencileri asker sandım amına.
<laughs>
Saldırın.
Saldırın lan bari, bir şeyler bir şey yapın. Hadi oğlum.
Oğlum zaten bu bak. Bu, bu taşlaşma özelliği atıyor ama heykel zaten taş.
Allah.
Hastro.
<laughs> Lan gelme gelme gelme.
Amesias Fightness. Yolla. Abi <laughs> burada burada heykel yıkılıyor bak.
Ya abi.
Burada heykel yıkılıyor, şey büyücünün attığı bakış. <laughs>
<laughs> Geriye doğru böyle.
İsmim Havli Osbir bu arada. Ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Kodum bu. Ee, Ber- Berkan'ın kodunu bilmiyorum.
Abi saçma sapan bir isim girmişim, değiştiremiyorum da.
<laughs> İsmim Havli Osbir.
Anlamadım. İsmim Avli bir. Öyle rastgele girmişim, ben de bilmiyorum.
<laughs> Havli Osbir. Senin kodun neydi lan?
Kodum yüz yirmi dokuz.
yüz yirmi dokuz. Ha, şöyle yazayım. Evet, benim kodum iki yüz otuz beş. Ee, Berkan'ınki de yüz yirmi dokuz. Eklersiniz. Savaş atarız. V S atarız. V S gelmek isteyen gelebilir. Öyle yani. Ee, bayağı videoda süresi fazla oldu bu arada. Şunu çekeyim. Ha. Kaç dakika oldu? on yedi dakika oldu. Her neyse. Umarım yani güzel keyif almışsınızdır. Yani severseniz bu oyuna tekrardan başlarız. Böyle bu ilk bölüm tadında bir şey oldu. Yani hoşunuza giderse şey yaparız. Böyle buna da devam ederiz. Yine bundan seri yapmıştık. Eski takipçilerimiz hatırlar. Böyle madencilerin savaşı, bombacıların oyunu çökertmesi falan şeklinde deneyler falan yapıyorduk. Yani güzel bir şey gelirse, ilgi gelirse devam ederiz yani. Her neyse. Sö- söylemek istediğim bir şey var mı Berko?
Söylemek istediğim bir şey yok. Ee, devam edebiliriz.
Tamamdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Değil mi?
<chuckles>